Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, insanın terbiyesi, terbiye edilmesi, ıslah edilmesi gerekli. Yani ham haliyle insan insan olmaktan başka bir şey oluyor artık, oradan çıkıyor. Siz de eğitimcisiniz tabii, bu konularla ilgili daha fazla bilginiz vardır. Şimdi biraz da o maksatla soruyorum. İnsanlara ne öğretilirse veya ne verilirse, ne yapılırsa insan eğitilmiş olur veya ıslah edilmiş olur. Yani okula göndermekle bitiyor mu bu iş?
Zor bir iş aslında. Evet. Zor bir iş. Şimdi yani tamam, ben de eğitimcisinden geliyorum da eğitimcilerin de islam alimlerin de hedefi insan. İnsanı ıslah etmek, terbiye etmek. Şimdi islam alimleri, ehl-i sünnet alimleri eğitimcilerden çok çok ilerideler. Sebebi eğitimciler nefsi tanımıyor, bilmiyor. Yani tamam uğraşmışlar, dinmişler, belli bir noktaya gelmişler falan da ama şeyi bilmiyor, nefsi bilmiyor. İslam ehl-i sünnet alimleri nefsi tanıyor, biliyor.
Nefsi denklem dışı tutuyor eğitimciler.
Denklem dışı tutuyor. Onun için de onunki verimli olmuyor. Onunki verimli olmuyor. Sen bugüne kadar aynı şekilde mesela Batı üniversitelerinde, Avrupalıların üniversitelerinde eğittikleri kamil, olgun, mükemmel böyle evliya olmuş kimseye rastladın mı? Yok, olmaz.
Gülüyorum gördüğünüz gibi.
Evet. Olmaz. Olmaz da mümkün değil. Efendim işte en mükemmel eğitimciler vardı. Olsun. Öğretmek ayrı bir şey. Şimdi öğretim veriyor. Eğitmek ayrı bir şey. Eğitebilmen için karşıdaki nesneyi iyi tanıman lazım.
İnsanı iyi tanımak.
Ha. Hedefin, maksadın insansa bunu iyi tanıyacaksın. Ne var canım işte et ve kemik değil, et ve kemik değil. Ruhu da var, nefsi de var. Nefs kötülükleri deposudur ve insanın içindedir. Bunun için de ıslah etmek, hani terbiye etmekten murat da iyi hale getirmek demektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri ki yani Evliya-i Kiram'ın, İslam alimlerinin büyüklerindendir bu zat. İnsanı çok iyi tanıyor. Buyuruyor ki herhangi bir kimseyi ıslah etmeye çalışmak ona İslamiyet'i bildirmek de olur. Tek cümleyle. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mahdumu, oğlu ve 30. kuşaktan da Hazreti Ömer'in torunu Muhammed Masum Hazretleri. İmam-ı Rabbani Hazretleri 29. kuşaktan Hazreti Ömer'in torunu. Şimdi Muhammed Masum Hazretleri ise buyuruyor ki kulun ıslahı Kalbin ıslahına, bozukluğu da kalbin bozukluğuna bağlıdır. Şimdi baba oğul ikisi de tek cümleyle bildirmişler bunları. Birer cümleyle bildirmişler, halletmişler yani. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Peki efendim uzun uzun anlatılmamış mı? Anlatmışlar. Mesela İslam alimlerin büyüklerinden İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh Eyyühel Veled kitabında diyor ki bu zat, her Müslüman terbiye edici bir üstada muhtaçtır. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri, Muhammed Masum Hazretleri işin özünü, vurucu noktasını bildirmişler. Ama bu nasıl meydana gelecek? İşte İmam Gazali Hazretleri bunu anlatıyor. Buyuruyor ki herkes bir rehbere, bir üstada muhtaçtır. Üstad onu terbiye ederek kötü huylardan kurtarır. Bunların yerine iyi huyları yerleştirir. Terbiye etmek, çiftçinin tarladaki dikenleri, zararlı otları temizleyerek ektiği tohumların kuvvetli, iyi olmasına çalışması gibidir. Şimdi İmam Gazali Hazretleri'nin buyurduğu gibi tarlada dikenler var. İnsanda da nefs denen diken var. Sen onu tanımıyorsun ki. Sen onu tanımıyorsun. Onun gıdasını da bilmiyorsun. Bir taraftan doğru şeyler söylüyorsun ama onu azdıracak gıdalar veriyorsun. Mesela biz daha ortaokul, lisedeyken bize derlerdi ki müzik ruhun gıdasıdır. Kitap iyi bir arkadaştır. Bu iki şeye benim kafam takılırdı. Kitap iyi bir arkadaş, müzik ruhun gıdası. Müzik gerçekten ruhun gıdası mıdır? Yanlış. Eğitimciler kalkmışlar aynı şekilde müzik ruhun gıdası diye. Ruhun gıdası o değil. Ruhun gıdası imandır. Allah-u Teala'nın muhabbetidir. Resulullah'ın muhabbetidir. Yani o güzel huyların aynı şekilde onda tezahürüdür. Peki çalgılar kimin gıdası? Nefsin gıdası. Nefsin.
Nefsle ruhu o zaman birbirinden ayırt edemiyor.
Ayırt edemiyor. Ayırt edemiyor. İnsan diyor bedeni var, ruhu var. Dolayısıyla bu ruhun gıdası deyip çıkıyor nefsi tanımadığı için. Halbuki nefsin gıdası. Sen doğru şeyler öğretiyorsun ama kötülükler menbaı olan nefsi de boyuna şımartıyorsun.
Besliyorsun.
Besliyorsun. Ya ondan sonra diyorsun ki ya bu niye adam olmadı? Ben bunu buraya getirdim ama hala hırsızlık yapıyor diyor mesela, değil mi? Ve da hala aynı şekilde adamda merhamet yok, şefkat yok, bilmem ne yok falan filan diyorsun. Olmuyor. Türkiye'de var. Bir sürü fakülteler var. Mezun oluyor. İkisi de fakülte mezunu, karı koca. Aha kavga ediyorlar.
Birbirlerini öldürüyorlar.
Birbirlerini öldürüyorlar. Söylemedik laf bırakmıyorlar falan. Ne oldu? Hani eğitimse sen işte üniversite öğrettin, verdin. Yok.
En parlak üniversitelerden mezun birini bir işin başına getiriyorsun, hırsızlık yapıyor.
Hırsızlık yapıyor. Dolayısıyla o şeyleri, dikenleri çıkarması gerekir. Allah-u Teala kullarına doğru yolu göstermek için peygamber gönderdi. Peygamber vefat edince onu ona vekil olarak evliyayı yarattı. Ehl-i sünnet alimlerini yarattı. Allah-u Teala sevgili kulu olan bir mürşidi kamil, yetişmiş ve yetiştirebilen bir rehber, Maharetli, mesleğinde mütehassıs bir doktor gibidir. Talebesinin ıslahı ve yetişmeleri için ne lazımsa, ne lazım olursa ona göre muamele eder ve devam ediyor. Kimisine sert muamele eder. Çünkü iltifat ona zararlıdır. Ya.
Değil mi?
Aa efendim niye sert söyledin benim çocuğa? İyi de be arkadaşım, bu çocuğa böyle muamele etmesen canım cicim dersen yarın elinde bıçakla gelir anasını da babasını da keser bu. Değil mi?
Evet.
Dolayısıyla kimisine sert muamele eder. Çünkü iltifat ona zararlıdır. İltifat ettikçe azıyor, kuduruyor. Bazısına da yumuşak muamele eder. Buna da sert muamele ettiğin zaman bunun da aynı şekilde cibilliyetini bozarsın. Düşman edersin kendine. Devam ediyor. Her talebe meşrebine, cibilliyetine, yapısına, huyuna göre terbiye edilir. Eğer bunun tersi yapılırsa rehber ne kadar mahir olursa olsun talebe onu herhangi bir suretle inkara kalkışır. Yani düşman olur ona. Kitaba da onu söyleyene düşman olur. Buna gücü yetmezse istikametine zarar verir. Doğru yoldan ayrılır. Güneş her meyveye ve bitkiye yapısına göre parlar. Her meyveye, bitkiye yapısına göre parlar. Meyve tatlı ise tadını, acı ise acılığını arttırır. Mürşid-i kamiller de talebenin meşrebine, haline bakıp ona göre yetiştirirler. Ama ne güzel özetlemişler.
Çok güzel.
Şimdi ben eğitimciden geldiğim için dedim İslam alimlerine hakikaten her bakımdan hayranım. Niye? Çünkü insanı iyi tanıyorlar. İnsanı iyi tanıyorlar. Mesela şimdi İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki insan dört maddeden yaratılıyor. Bize senelerdir işte toprak deniliyordu falan. Halbuki öyle değilmiş. İslam ehl-i sünnet alimleri hepsini yazmışlar. Yani bu beden su, hava, toprak, ateş.
Ateş.
Dört maddede buna enasır erbaa buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Bunlar insanın mizacıdır. Toprak maddesi ağırlıklıdır. Ki toprak maddesi ağırlıklıysa bu insan tembel olur. Bunu terbiye edecek rehber onun mizacını, meşrebini iyi bilirse ona göre bir tedavi uygular. Biz de ateştir. Atak durdurmadan. Hemen halledelim, boğuverelim, kesiverelim.
Heyecan.
<laughs> Heyecanlı. Onu da ona göre terbiye edeceksin. İkisine aynı ilaç verilmez. Su ve hava mizacı relakstır. Şimdi İslam Ahlak Kitabı, zaman zaman burada nakiller yapılıyor ya huzura doğru da. İslam Ahlak Kitabı'nda orada huylar anlatırken çok güzel bir şey anlatılmış. Mesela buyuruyor ki İslamiyet'in bildirdiği huy tam orta demiyor. Ortalama olacak. Mesela tevazu. Peki bunun bir ucunda kibir var. Öbür ucunda da zillet var. Bunun ikisi de haram. Kibir, insanlara tepeden bakmak. Zillet, kendini böyle yerlere şey yapmak falan. Bu ikisi.
Bu da buraya yaklaşacak, bu da buraya yaklaşacak. Ortalama halde bulunacak. Yani adam ateş mizacıysa yani kendini beğenir. Şimdi toprak mizacıysa yerinden kaldıramazsın adamı. Tamam mı? İkisini de onlara uygun ilaçları, nasihatları, sözleri vererek, o muameleleri yaparak belli bir noktaya aynı şekilde getirirsin. Efendim bu mümkün mü? Mümkün. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eshab-ı Kiram'ın hepsini yüksek derecelere çıkarmış ya. Değil mi?
Hepsi farklı farklıydı değil mi?
Hepsi farklı farklı. Mizaçları farklı, cibilliyetleri farklı.
Evet.
Hepsi farklı. Şimdi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam latife yapanlar bile olmuştur. Yani çok zekiler. Mesela Hayber'in fethinde Eshab-ı Kiram'dan bir zat taze hurma yiyormuş. Meğer o mevsimde bir göz hastalığı varmış. Taze hurma da ona zarar veriyor. Resulullah Efendimiz onu görünce hem demiş gözün ağrıyor hem de demiş hurma yiyorsun, öyle mi? Ya Resulallah bu gözüm ağrıyor diyor. Ben bu tarafla yiyorum. <laughs> Resulullah Efendimiz mübarek işleri görünceye kadar tebessüm etmişler, gülmüşler. Ya pratik zekaya da sahipler. Ya bu insanlar peygamberlerden sonra insanların en yükseği oldu. İnsanların en yükseği oldu. Dolayısıyla rehber sağlam olursa mesele yok. Avn bin Abdullah Hazretleri kim kalbini ıslah edip düzeltirse Allah-u Teala da onun zahirini dışını düzeltir buyuruyor. Üstad, muallim, öğretici, rehberle. İnsan yaratılışta iki taraflıdır. Ona hidayet üstünlük tarafını tanıtabilmek ve bunu kuvvetlendirmeye çalışmasını sağlamak için muallim bir rehber, bir üstad şarttır buyurmuşlar. Şarttır. Aksi halde işin içinden çıkamaz ki insan. Mümkün değil.
Ham olarak kalır.
Hamalar kalır. Demek ki yani insan, her insan ama istisnasız. Efendim işte bu falan alimin çocuğu. Ya Peygamber Efendimiz'in torunları da buna dahil. Değil mi? O nesilden gelen de buna dahil. Ham. Hepsinin terbiye ihtiyacı var. Hepsi.
Alim çocuğu olsa da, zalim çocuğu olsa da.
Tabii alim çocuğu olsa da ifade ettiğiniz gibi zalim çocuğu olsa da çocuktur bu. Hamdır. Bu ham olan meyvenin olgunlaşması lazım. Yani nerede nasıl olgunlaşacak? İslam alimleri de bildirmişler. Nasıl olgunlaşacak? Ama rehber yani üstad mahir olması gerekir. Mahir olması gerekir. Yani insanı tanıması gerekir. Yoksa efendim ben Kur'an kursuna gönderdim işte. Sık sık geliyor ya TGRT FM'de. Evet. Efendim ben Kur'an öğrettim ama şimdi azgın bir durumda var. Ama rehber öyle yapmaz. Hakiki rehber öyle yapmaz. Ona sevdirir önce. Severek yaptırtırır onu. Severek yaptırtırır. Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın ve hepimizi de çoluğumuz çocuğumuz da aynı şekilde nefslerine uymaktan muhafaza buyursun. Bir şey aynı şekilde nakledivereyim. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, insanların meşrepleri ayrı ayrıdır.
Avamın çocukları dayaktan, büyüklerin çocukları lütuftan anlar. Ona iltifat etmesem beni ve bu büyüklerin yolunu bırakır buyurdu. Ya söylenmedik bir şey bırakmamışlar. Söylenmedik bir şey. Aa, dövülür mü çocuk? Yerine göre dövülür.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, 5 şey gelmeden önce 5 şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyada ahireti kazanmanın kıymetini, ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini.
Ayşe-i Sıddîka alime ve müçtehide idi. Eshab-ı kiram müşkilatta ona müracaat ederlerdi. Ayşe-i Sıddîka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar makbuleleri ve sevgilileriydi. Onun evinde ve kucağında vefat edip ve orada defnedildi. Ayşe-i Sıddîka ilm ve içtihatta Fatıma'dan ve Fatıma zühd ve dünyadan kesilmekte ondan daha ileridir. Ayşe-i Sıddîka'nın fazileti. Adetler ahkâm-ı İslamiye için delil olamazlar. Adetlere ve rüsuma, usullere uymaktan ele bir şey geçmez. Kalbin selametini istemelidir.
Güller, sümbüller, öter bülbüller. Güller, sümbüller, öter bülbüller. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Hu diyen canlar, canda cananlar. Hu diyen canlar, canda cananlar. Aşkla yananlar Mevla'yı özler. Aşkla yananlar Mevla'yı özler. Pervane nare deme ayare, pervane nare deme ayare, mest olan yare Mevla'yı özler. Mest olan yare Mevla'yı özler. Zikreden zakir, şükreden şakir, zikreden zakir, şükreden şakir, aşık bu fakir Mevla'yı özler. Aşık bu fakir Mevla'yı özler. Emin ver bana, niyazım sana. Emin ver bana, niyazım sana. Yüreği yanan Mevla'yı özler. Yüreği yanan Mevla'yı özler.
Birgivi Vasiyetnamesi şerhi 115 ve 202. sayfelerinde diyor ki: Zünnar denilen papaz kuşağını bağlamak ve putlara, heykellere, mesela haç, salip denilen İsa aleyhisselam'ın asılmış hali dedikleri, birbirine dik kesişen iki çubuğa tapınmak, boynuna asarak tazim etmek ve İslamiyeti bildiren din kitaplarından birini tahkir etmek, İslam alimlerinden birini istihza, alay etmek ve küfre sebep olan bir söz söylemek ve yazmak ve tazim etmemiz emrolunan bir şeyi tahkir ve tahkir etmemiz emrolunan bir şeyi tazim etmek küfürdür.
Bunları yapanın imanı gider, kâfir olur. Fakat büyük bir günah işleyen bu işin fena olduğunu düşünür. Yaptığına pişman olur, üzülür. Allahü Teala'dan utanırsa imanı gitmez, kâfir olmaz. İtikadı sahih olup küfr alameti olmayan büyük günahı işleyen kâfir olmaz. Bu günahına tövbe eder, Allahü Teala'dan af dilerse affolur. Tövbe etmeden ölürse Allahü Teala dilerse yine affeder. Dilerse günahı kadar azab edip sonra cennete kor. Fakat imansız olarak ölen kâfir ve bid'at sahibi ahirette hiç affolunmayacak, muhakkak cehennemde yanacaktır. Kâfir cehennemden hiç çıkarılmayacak, bid'at sahibi çıkarılacaktır. İmanı olmayan kimsenin sonsuz olarak cehennem ateşinde yanacağını Peygamber Efendimiz haber verdi. Bu haber elbette doğrudur. Buna inanmak Allahü Teala'nın var olduğuna, bir olduğuna inanmak gibi lazımdır. Sonsuz olarak ateşte yanmak ne demektir? Herhangi bir insan sonsuz olarak ateşte yanmak felaketini düşünürse korkudan aklını kaçırması lazım gelir. Bu korkunç felaketten kurtulmak çaresini arar. Bunun çaresi ise çok kolaydır. Allahü Teala'nın var ve bir olduğuna ve Muhammed aleyhisselam'ın onun son peygamberi olduğuna ve onun haber verdiği şeylerin hepsinin doğru olduğuna inanmak insanı bu sonsuz felaketten kurtarmaktadır. Her akıl sahibinin iman etmesi lazımdır. İman etmek için vergi vermek, mal ödemek, yük taşımak, ibadet zahmeti çekmek, zevkli tatlı şeylerden kaçınmak gibi sıkıntılara katlanmak lazım değildir. Yalnız kalb ile, ihlas ile, samimi olarak inanmak kâfidir. Bu inancını inanmayanlara bildirmek de şart değildir. İmam-ı Rabbani rahimehullahü teala 73. mektupta buyuruyor ki: sonsuz ateşte yanmaya inanmayanın buna çok az da bir ihtimal vermesi, zannetmesi akıl icabıdır. Sonsuz olarak ateşte yanmak ihtimali karşısında bunun yegâne ve kat'î çaresi olan iman nimetinden kaçınmak ahmaklık hem de çok büyük şaşkınlık olmaz mı?
Allahü Teala'nın birinci emri iman etmektir. Birinci yasak ettiği şey de küfürdür. İman demek Muhammed aleyhisselam'ın Allahü Teala'nın son peygamberi olduğuna inanmaktır. Allahü Teala ona emirlerini ve yasaklarını Arabi olarak vahyetmiştir. Yani bir melek vasıtasıyla bildirmiş, o da bunların hepsini insanlara anlatmıştır. Allahü Teala'nın Arabi olarak bir melekle bildirdiklerine Kuran-ı Kerim denir. Kuran-ı Kerim'in hepsi yazılı kitaba Mushaf denir. Kuran-ı Kerim Muhammed aleyhisselam'ın sözü değildir. Allah kelamıdır. Hiçbir insan öyle düzgün söyleyemez. Kuran-ı Kerim'de bildirilenlerin hepsine İslamiyet denir. Hepsine kalb ile inanan insana mü'min ve Müslüman denir. Birini bile beğenmemeye imansızlık yani küfr, Allah'a düşman olmak denir. Kıyamete, cinnin, meleklerin var olduklarına, Adem peygamberin aleyhisselatu vesselam bütün insanların babası olduğuna ve ilk peygamber olduğuna inanmak yalnız kalb ile olur. Bunlara iman, itikat ve akaid bilgileri denir. Beden ile ve kalb ile yapılacak ve sakınılacak şeylere ise hem inanmak hem de yapmak veya sakınmak lazımdır. Bunlara ahkâm-ı İslamiye bilgileri denir. Bunlara inanmak da iman olur. Bunları yapmak ve sakınmak ibadet olur. Niyet ederek ahkâm-ı İslamiyeye uymaya ibadet yapmak denir. Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına ahkâm-ı İslamiye ve ahkâm-ı ilahiye denir. Emredilenlere farz, yasak edilenlere haram denir. Görülüyor ki ibadetlerin vazife olduğuna inanmayan, ehemmiyet vermeyen kâfir, Allah'a düşman olur. Bunlara inanıp da yapmayan kâfir olmaz. Buna fasık denir. İslam bilgilerine iman edip de elinden geldiği kadar yapan mümine salih Müslüman, iyi insan denir. Allahü Teala'nın rızasını, sevgisini kazanmak için İslamiyete uyan ve bir mürşidi seven Müslümana salih, iyi insan denir.
Allahü Teala'nın rızasını, sevgisini kazanmış olana arif veya veli denir. Başkalarının da bu sevgiyi kazanmalarına vasıta olan veliye mürşit denir. Bu mübarek seçilmiş insanların hepsine sadık denir. Bunların hepsi salihtir. Salih mümin cehenneme hiç gitmeyecektir. Kâfir muhakkak cehenneme gidecektir. Cehennemden hiç çıkmayacak, sonsuz azap görecektir. Kâfir iman ederse bütün günahları hemen affolur. Fasık tövbe edip ibadetleri yapmaya başlarsa cehenneme girmeyecek, salih mümin gibi doğru cennete gidecektir. Tövbe etmezse ya şefaat ile veya sebepsiz affolup doğru cennete gidecek yahut cehennemde günahları kadar yandıktan sonra cennete girecektir. Kuran-ı Kerim o zamanki insanların konuştuğu Arabi gramere uygun olarak gelmiştir ve nazım halindedir. Yani şiir gibi düzgündür. Arabi lisanının incelikleriyle doludur. Bedi, beyan, meani ve belagat ilimlerinin bütün inceliklerine uygundur. Bunun için anlaması çok güçtür. Arabi lisanının inceliklerini bilmeyen kimse, Arabi okuyup yazsa bile Kur'an-ı Kerim'i iyi anlayamaz. Bu incelikleri bilenler bile anlayamamış, çok yerlerini Peygamber Efendimiz açıklamıştır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bu açıklamalarına hadis-i şerif denir. Eshab-ı kiram rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn Peygamberimizden sallallahu teala aleyhi ve sellem işitip öğrendiklerini gençlere bildirmişlerdir. Zaman geçtikçe kalpler kararmış, hele yeni Müslüman olanlar Kur'an-ı Kerim'den kendi noksan akılları ve kısa görüşleriyle mana çıkarmaya kalkışmışlar, Peygamber Efendimizin bildirdiklerine uymayan şeyler anlamışlardır. İslam düşmanları da bu bölünmeyi, parçalanmayı körüklemiş, böylece 72 türlü bozuk, sapık inanış meydana gelmiştir. Böyle sapık inanan Müslümanlara bid'at ehli veya dalalet ehli denir. 72 bid'at fırkasından olanların hepsi muhakkak cehenneme girecek fakat mümin oldukları için cehennemde sonsuz kalmayacaklar, çıkıp cennete gireceklerdir. İnanışı Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açık olarak bildirilmiş bir bilgiye uymaz ise bunun imanı gider. Buna mülhit denir. Mülhit kendini Müslüman sanır.